Değerli takipçiler, Söz Sizde programımızın bu haftaki konusu emeklilere bir defaya mahsus olarak verilen beş bin liralık ikramiye. Sadece çalışmayan emeklilere verilen ikramiye emeklinin sorunlarını çözüyor mu, çözmüyor mu? Şimdi bunu emekli vatandaşlarımıza soracağız. Hepinize iyi seyirler. Sizce emeklilere bir defaya mahsus verilen ikramiye sizin için yeterli mi, değil mi?
İlk önce ben bu cevap vermeden Atatürk'ün sözüyle başlamak istiyorum. Atatürk diyor ki, bir milletin yaşlı vatandaşlarına ve emeklilerine karşı tutumu, o milletin yaşama kudretinin en önemli kıstasıdır. Mazide muktedirken bütün kuvveti ile çalışmış olanlara karşı minnet hissi duymayan bir milletin istikbale güvenle bakmaya hakkı yoktur diyor. Bu Atatürk'ün bu sözü çok anlamlıdır. Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten yöneticilerimiz bu sözlere göre işçi emekli dul ve yetimlerine, Bağkur emekli dul yetimlerine ve emekli, memur emekli dul yetimlerine verilen ikramiye, bir defaya mahsus verilecek ikramiye de ikilik yaratmıştır. Çünkü on iki milyon beş yüz bin kişiye e, ver, veriyorsun ama üç milyon kişiye ayırıyorsun. üç milyon kişi de çalışan emekli. Çalışan emekli devlete Sosyal Sigortalar Kurumu'nun dolaylı yollardan da destek veriyor. Mesela diyor ki bir iş yerine girdiği zamanlarda ben burada çalışacağım ama ben sosyal destekleme primi ödeyeceğim. Bunun destekleme primi öderken yüzde yirmi iki buçuğunu sen ödeyeceksin, yüzde yedi buçuğunu ben ödeyeceğim. Ama benim emekli maaşımdan kesinti yapmayacaksın, buradaki almış olduğum maaştan kesinti yapacağım diye diye bir mukabele yapmak suretiyle, sözleşme yapmak suretiyle ve e, çalışıyor. Buna sen darbe vuruyorsun. Niye yani? Onun için e, tekrar girsin geri hükümetimizin ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şu anda konuşurken bu sözleri değerlendirmelerini hasreten rica ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sizce emeklilere bir defaya mahsus verilen ikramiye sizin için yeterli mi, değil mi?
Tabii ki yeterli değil. Ee, Türkiye'de her şeyin yüzde iki yüz, yüzde üç yüz zamlandığı bir dönemde emeklilere verilen beş bin lira gibi, hatta çalışan emeklilere bunun muaf tutulması bence emeklilerle dalga geçmek gibi bir şey.
Aslında bizim beklentimiz emeklilerin e, geçmişte tavandan ödedikleri primlere esas olan maaşlarını gerçekçi bir şekilde almalarını sağlamak. Ama maalesef e, hükümetler e, kendi hataları ya da ekonomiyi doğru yönetemedikleri için e, bütün bedelleri emeklilerden çıkarmaya çalışıyor. Bu büyük bir haksızlıktır. Emeklilerle dalga geçmektir. Bizler tabii ki bunun doğru yapılması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Gerekirse meydanlara çıkacağız. Ama bu verilen beş bin lira sadakadır. Emekli bunu asla kabul etmiyor. Emekli asla böyle bir şeyi hak etmiyor. Emekli bugün insanca yaşamak için gereken her türlü şeyin yapılması için bizlere yetki veriyor. Ama maalesef tek adam rejimi bizim bu haykırışımızı duymazdan geliyor. Hiçbir zaman emeklilere gereken değeri göstermiyor.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sizce emeklilere bir defaya mahsus verilen ikramiye sizin için yeterli mi değil mi?
Yetersiz. Esasında mesela bir ayrım yapıyorlar burada. Ondan sonra yok çalışana yok, yok dula yok, yok yetime yok. Ondan sonra bunların hepsine aynı şamil olması lazım. Benim bildiğim bir sefere mahsus veriyor. Herkese aynısını uygulamaları gerekiyor bence yani. Ona göre şey etmeler lazım yani. Aynı standart beş ise beş herkese vermesi lazım. Bu böyle yani herhangi bir şey yok yani bunun.
Peki verilen miktar yeterli mi sizce beş bin?
Yetersiz yani. Verilen en aşağı ondan sonra yedi sekiz veya üzerinde olması lazım. En azından yani. Benim görüşüm, benim şeyim bu yani.
Teşekkür ederiz.
Oldu.
Sizce emeklilere bir defaya mahsus verilen ikramiye sizin için yeterli mi değil mi?
Maalesef yeterli değil. Çünkü bir pazara çıktığınız zaman fileni doldurmak için en az bin bin beş yüz lira kadar bir para masraf ediyorsun. Emekli yüz yılın başında bir kadar para alması hiç yeterli değil. Bu, bu, bu emeklere sus payı gibi bir şey. Yılbaşından evvel Ekim ayında zam yapacağız dediler, para vereceğiz dediler. Milleti kandırdılar. Adalet ve Kalkınma Partisi nasıl Adalet ve Kalkınma Partisi bunu bilemiyorum. Bizim, bize yeterli olan para bu değil. Bugünlerde ev kiraları yedi bin, sekiz bin, dokuz bin, on bin lira, on beş bin lira kadar çıkmış olduğu zamanlarda verilen ikramiye paralar bize hiç yeterli değil kızım.
Çünkü e, emekli dul ve yetimlerimizin de aldığı paralar üç bin lira, üç bin beş yüz lira. Bunda geçinmeleri mümkün mü? Bizi o, öyle bir sınıfa soktular ki e, Suriyelilerden, Iraklardan, dışarıdan gelen göçmenlerden daha beter duruma düştük. Onlardan daha aşağıdayız. Çünkü biz demir yollarında çalışarak mesela yirmi beş otuz sene çalışan bir insan almış olduğumuz maaşlar o zamanlar e, yüzde yetmiş beş, yüzde seksenle emekli oluyor idik. Şimdi ise almış ol, vatan emekli olan kardeşlerimiz aldığı para yüzde otuz beşten emekli oluyorlar. Yakışır mı bize? Emekli aç ve sefil. Ama bütün hata yine bizim emeklilerimizde. Sebebine gelince birlik beraberlik olamıyoruz. Olamadığımız gibi de bu siyasilerin yap, şey yapmış oldukları e, parçala, böl, yut. Her siyasi parti emeklilerin ağzına birer parça bal çalarak emekleri parçalıyorlar. Yani başımıza ne geliyorsa emeklerin birlik beraberlik olmamasından kaynaklanıyor. Bizim emeklilerin bir derneği var. Bu dernekte e, çok affedersiniz tuvalet parasının beş lira olduğu zamanlarda, simitlerin yedi lira olduğu bir günlerde emeklilerin aidatın beş lira. Bir derneğimiz var, beş lira kesiliyor. Bunda zaten yarısını genel merkeze gidiyor, yarısından hizmet etme uğraşıyoruz. Emeklilerimiz buraya gelip istifa ediyorlar. Ne aldı kesildiğini bilmiyor. Hastalık parası, ilaç parası kesiliyor. Zannediyorlar ki dernek kesiyor. Bunu da bile, bilemediklerinden dolayı Emekler Derneği de şey yapamıyor. Daha büyüyüp de güçlenerek bir şey yapamıyoruz. Birlik beraberlik içinde siyasi partilere gücümüzü gösteremiyoruz. Siyasi partiler de şimdi zaten bundan sonra biz bir mesela on iki milyon emekli var, on iki milyon da eşi var. Bırak çoluğunu çocuğunu. yirmi dört yirmi beş milyon oya sahip olan bir Emekliler Derneği'nin bir araya gelip de bir yere güç, güçlerini belirli bir yere yığsalar hükümet olurlar. Hükümet oldukları zaman da bizim seslerimize cevap verebilecek insanları seçmiş oluruz. En büyük hata bizim e, vekillerimizi seçemememiz. Emekliye değer verecek olan vekiller seçilmediği müddetçe ezilmeye mahkumuz.
Sizce emeklilere bir defaya mahsus verilen ikramiye sizin için yeterli mi değil mi?
Bir emekli için verilen bu ikramiye yeterli değildir. Biz e, hükümetimizden en az sekiz bin lira bekliyorduk. Fakat kendileri beş bin lira olarak açıkladı Sayın Cumhurbaşkanımız. E, emeklinin Kasım ayını bekleyecek durumu kalmadı. Emekli bu elindeki imkanlarla maalesef geçimi çok zor oluyor. Bu nedenle e, hükümetimizden emeklinin emekli olurken ödemiş e, olduğu primleri gün esasına göre maaş artışlarının yapılması daha doğru olacaktır bizim görüşümüzle. Çünkü gelişi güzel zam açıklamaları gösterge tablolarını karıştırıyor. O nedenle doğru dürüst olmuyor. Onun için hükümetimizden gösterge tablomuza göre emekliye zam verilmesi. Çünkü Her emekli farklı prim ödeme günleri var. Ona göre de eşit bir şekilde maaş zamları, artışları olacaktır. Biz bu inançtayız.
Sizce emeklilere bir defaya mahsus verilen ikramiye sizin için yeterli mi değil mi?
Yani şimdi ne desem bilmiyorum ki, emekli ikramiyeden önce maaşlarına zam yapılması gerekiyor. Çünkü şartlar belli. Ülkedeki ekonomik şartların öz-, eme-, özellikle emeklileri ne duruma getirdiğini görmekte fayda var. Bir defa mahsus verilen beş bin lira birçok kişi için ilaç olabilir ama ülkenin genelindeki emekliler için iyi bir şey değil. Bu beş bin lira maaşa artı hatta ve hatta kök maaşa zam olarak verse çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sizce emeklilere bir defaya mahsus verilen ikramiye sizin için yeterli mi değil mi?
Şimdi ben yeni emekli oldum. Daha bir sene olmadı. Bilmiyorum ki emeklilik nedir. Daha tam farkında değilim. Ama bence yeterli şu şartlarda, bu ekonomik şartlarda şu an için yeterli.
Peki çalışan kesime verilmeyecek. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
İşte o bir haksızlık, o bir haksızlık çünkü bu emekliler niye çalışıyor? Demek ki yetmediği için çalışıyor. Onlara da verilmesi lazım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sizce emeklilere bir defaya mahsus verilen ikramiye sizin için yeterli mi değil mi?
Bu yeterli olsa da herkese vermesi gerekiyor. Zaten sigortalılara niye vermiyorlar? Adamın ihtiyacı var ki çalışıyor. İhtiyacı olmasa o da çalışmaz, o da evinde yatar.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Değerli takipçiler, bir Söz Sizde programının daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.